Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz milyon dört yüz bin paramız var arkadaşlar. Bununla arkadaşlar sizlerle taktik avcı uçağını alacağız arkadaşlar. Almadan önce arkadaşlar bir şey yapacağım. Şu cehenneme bakayım kaç bin istiyor. dokuz milyon. dokuz milyon. Tamam o zaman. Bunu mu bassak? Yoksa taktik avcı uçağı mı? Bence taktik avcı uçağı arkadaşlar. Şimdi ee, taktik avcı uçağına basmadan önce bir şey yapacağım. Şu duvarlara basalım bir. dört olsun. Bas bas bas. Ya ben niye tekli basıyorum? Şura bas. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi sekiz milyon iki yüz bin altınımız kaldı. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. İnşaatçı üstünde full e, altınlarım var arkadaşlar. Bunu ne zaman açacağım biliyor musunuz arkadaşlar? İnşaatçım yok şu an. Burada çalışıyor arkadaşlar. Hızlı okçu kulesi yaptım. O, o yüzden arkadaşlar basamıyorum bir şey. Orada full arkadaşlar. Hiç savaş yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi sekiz milyon iki yüz bin altın ne yapabiliriz? Bunları neye harcayalım? Tekrar duvara bassak mı ya? Yok yok kulesi mi? Daha doğrusu basmayacağım. Okçu kulesini arkadaşlar. Bir tane inşaatçımız var. Onu da şeye basacağız arkadaşlar. Bu taktik avcı uçağına. O yüzden duvara basacağım. Yapacak bir şey yok. Köy düzenini yapacağım arkadaşlar. Yakında. Şöyle bas. Neyse yetmiş beş bin kalsın arkadaşlar. Şimdi bu taktik avcı uçağını alalım.
Hazır mısınız arkadaşlar? Hadi sayıyorum. üç, iki, bir ve B V V sıfır. Uf, çok kötü bitti param. Abi ya çok kötü bitti. Oha lan, bu nereye kadar bakıyor? Denize kadar bakıyor. Vay anasını. Neyse tamam, şunu buraya koyalım arkadaşlar. Ee, yakında bir düzen yapacağım arkadaşlar. Şimdi bir şey kaldı mı? Şöyle bakalım. Yok, tamam o zaman güzel. Bir dakika, kaynaktan baktık arkadaşlar. Dekorasyona bakalım. Dekorasyonda iyi bir şey yok. Tamam. Güzel. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Ee, savaş yapalım. Bir saniye kırgın. Ya bunun kahramanlar şey değil arkadaşlar, hazır değil. Neyse savaş yapmayalım arkadaşlar. Ejderha basmışım buradan. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkürler ve bay bay.